Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Salim, ne videosu çekiyoruz komşu?
24 saat karton evde yaşamak ama minicik.
Bu arada arkadaşlar yanımızda komşumuz var.
Bravo!
Biraz huysuz bir komşu.
Evet.
Bak başlamayın bak. Bak baştan başlamayın.
Huysuz komşu, nasılsın?
Ben huysuz muysuz değilim, tamam mı?
İlk önce evimizi tanıtmak istiyorum.
2+1.
İlk önce ben tanıtmak istiyorum. Bu evimiz 2+1'dir. Bir katlıdır. 2 tane oda vardır. Ama salon falan yoktur.
Bana en kötü odayı verdiler arkadaşlar.
Balkon da yoktur. Burada benim bir tane kulaklığım var. Şurada bir pencere görüyoruz.
Rafımız var.
Şöyle görebilirsiniz.
Evet, yıkıyoruz.
Ama açılmayan pencere.
<laughs>
Burada bir rafımız var böyle. Burada benim yaptığım tablo'm var.
Şurada yazımızı göstersene Kuzey.
Burada KFC Malikane yazıyor.
Yani bizim malikanemiz komşu. Ha.
Sonra benim burada yastıklarım var.
Ben de varım içinde.
Burada da bir tane eşyam var. Burada da yanımızda da huysuz komşumuz var.
Bak bak kardeşim, başlamayın huysuz demeye bak,
<laughs>
Benim ilerleyen dakikalarda sürprizlerim olacak.
sinirleniyorum.
Benim de.
Komşu, senin var mı sürprizlerin komşu?
Benim size öyle bir sürprizim var ama siz hak etmiyorsunuz bunu. Size bir şey yapacaktım, hak etmediniz.
Niye? Yok ya, biz hak ederiz. Hak ederiz. <laughs>
Hak ederiz. Hak ederiz.
Ben de evimi tanıtmak istiyorum kardeşim.
Senin ismini bir söyleyeyim mi ben?
Tamam tanı.
Hello Neighbor'ım ben.
Ben Hello Neighbor bu.
Evet, Hello Neighbor.
Huysuz komşu.
Bakın ben evimi tanıtıyorum kardeş. Bir tane saç spreyim vardır. Bir tane dürbünüm vardır, yandakileri gözetmek için.
Buraya almış.
Şunun kafayı çeker misin? Sizi gözetleyeceğim.
Şöyle otur anneciğim sen rahatça.
3.
Şunu da çek.
David Walker parfümüm vardır, 2 tane hem de. Ayrı ayrı kokuları vardır bunların.
Ne?
Aa, senin parfümünü almış.
Ya Salim abi ya.
Senin parfümünü almış.
Burada telefonum vardır. Burada Kuzey'in Posca kalemini aldım.
Ya hayır.
Benim telefonum nerede?
Ya Salim abi yapma.
Burada. Senin her şeyini almış Kuzey.
A4 kağıdı var.
Sen benim... Bak.
Ne oluyor?
Sen ne aldın?
Merhaba.
O benim de.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Sen alırsan o da alır.
Ne oldu komşucuğum?
Evi başınıza yakarım.
Huysuz komşu, huysuz komşu, nasılsın? İyi misin?
İyi değilim. Sizin yüzünüzden hep.
Evin kaç artı bir?
Hem ses yapıyorsunuz, tamam mı? Olmaz böyle.
Biraz daha yapalım.
Evin kaç artı bir?
İmza toplayıp şikayet edeceğim.
Evin.
1+1 1 metrekare.
Bizimki 3 metrekare.
Peki bu evde tuvalet nerede sorabilir miyim?
Tuvalet.
Tuvalet yok. <laughs>
Tuvalet mi? Biz burada şey yapıyoruz.
Tuvaletiniz geldiğinde ne yap?
Şişe.
Tuvalet yok bizde.
Şişe nerede peki?
Şişe de yok.
Şişe diyor.
<laughs> Kuzey'in tablosu. Kuzey, bu Kuzey Yanık burada ne anlatmak istemiş?
Komşu.
Ver ver.
Bir şey isteyebilir miyim senden?
Hemen size Kuzey Yanık'ı.
Komşu.
Şöyle.
Ne?
Bir şey isteyebilir miyim?
Ne istiyorsun ya?
Komşum vurma vurma.
Ne istiyorsun sen?
Kapıyı kır, kapıyı kır.
Kırayım mı?
Kır.
Yeni kravat aldım. Bunu takabilir misin?
Bakayım. Ben kravatı bağlayamam ki.
Tak! Tak!
Tamam, ver, ver. Şöyle yapıyorduk.
Ne yapıyorsun ya?
Kravatı takıyor.
Bak imza toplayıp yollarım sizi buradan.
Hayırdır sen kimi yolluyorsun kardeş?
Bir de burada iki oda vardı, eşit odaydı.
Şimdi sana bak yapayım mı?
Bunlar üstüne benim odamı eksiltti.
Evet.
Huysuz çünkü o.
Ah.
Bu ne?
Komşu.
Ne yapıyorsun komşu sen? Kravatın nasıl olmuş?
Kuru fasulye pilav yedim de güzel oldu.
Bakın çok güzel yaptım.
Benim kafam o kadar küçük mü?
Gel.
Hadi kafama geçeyim.
Ama sen bir baksana, bir tak. Bir tak.
Ver takayım.
Al bakayım.
Kalk.
Benim kafam bu kadar. Bakın sen daha ne?
Evet,
Nasıl kravat?
Ressam Kuzey burada ne anlatmak istiyorum?
sen bu ne anladın? Burada çamlar var, onu anladım.
Burada çam ağacı. Burada kar taneleri.
Senin burada kalbin var. Sen birine kalp yapmışsın.
Yok.
Benden başka kime kalp yaptın sen?
Hiç kimseye.
Bana.
Radyo var burada. Burada evet radyo.
Diyor mu?
Bu niye çalışmıyor?
Salim abi.
Bu niye çalışmıyor?
Bak, huysuz.
Bu niye çalışmıyor?
Bırakır mısın? O bizim bebeğimiz.
Evet.
Çocuğum ne yapıyorsun?
Bebeğim de bebeğim.
Gıdı gıdı gıdı.
O şimdi
Siz kaşındınız. Bu evi satılığa çıkartıyorum artık. Pankartı asacağım.
Sen var ya sen.
Artık bu ev satılık.
Evet.
Bu ev satılık.
Ayna ayna.
Çıkartacağız kiracıları.
Söyle bana.
Ayna ayna haydi.
Bizim yan tarafta bir huysuz komşu var. O ne zaman gidiyor?
Aynayı verir misiniz?
Söyle bana.
Saçımı yapacağım. Saçımı yapacağım.
Ayna ayna hadi söyle benden daha.
Çirkini var mı bu hayatta? <laughs>
Senden seni gösteriyordum bu arada.
<laughs> Selamun aleyküm ayna.
Bir şey diyeceğim. Bu camın kapalısı niye yok?
Aleykümselam ayna.
Yok. Sen aynasın, konuşsana.
Bir şey diyeceğim, burada niye yumurta var?
Çocuğum sen yazsana. Sen niye konuşuyorsun?
Anne o konuşuyor.
Yumurta kolisiyle ev mi yaptınız? Malzemeden mi kaçtınız?
Ha.
Bir dakika, ayna kim?
Yumurta kolisi var burada. Gelin gelin parfüm sıkayım.
Güzel var mı bu hayatta? Bak dedi.
Bırrık diyorsun.
Brrrr diyor.
<laughs>
Ben de diyorum brrrr.
Uyu çocuğum sen.
Evet görüyorsunuz. Yatacak oda bile bırakmamışlar. Yatmaya santim yetmiyor.
Hayır onu sallama, hayır akıyor.
Akıyor.
Yatmaya santim yetmiyor diyorum.
Aldım. Ben bunu boy...
Çıkar mısın?
Ben ne yapıyorum?
Ya çık ya, çık, ne biçim çocuksun sen ya.
Çocuk muyum? Ben 25 yaşındayım.
Komşu.
Benim iki evim var. Biri 1+1, biri de 5+1.
Ben
Bakın gelin bak size şöyle bir kalp bırakayım.
kalp bırak, ben kahve yapmak istiyorum.
Evimiz yıkılıyor. Sen ne yapıyorsun?
Çok huysuz bir komşu. Bizim tablomuz ne arıyor sende?
Elektrik faturası geliyor, ben ödüyorum hepsini.
Elektrik faturasını biz ödüyoruz. Seninkini de biz ödedik. Geçen ay ödememişsin.
Size bakacağım arkadaşlar. Sizin güzelliğinize bakacağım kamerada.
Sen ışıkları çok yakıyormuşsun, bir de çok ses yapıyormuşsun.
Siz yakıyorsunuz, bana ne suç atıyorsunuz? Sizin yüzünden 1000 lira elektrik faturası geldi, benden şikayetçi şikayetçi.
Sizden şikayetçiyiz biz. Sizden şikayetçiyiz biz.
Bak evini boyuyor, evimizi boyuyor, görüyor musun? Evini boyuyor.
O benim evim, burası senin evin değil, senin evin orası. Oraya konuş.
Sen.
Yumurta kolisiyle ev yapmışsınız. Bak kendinize kartondan.
Bak yüzünü boyarım.
Bak kendinize kartondan yapmışsınız, bana yumurta kolisinden. Burada bile malzemeden almışsınız.
Ben kahve içeceğim.
Sizin gibi komşu olmaz
Susar mısın?
Al şunu kardeşim sen.
olsun.
Bak ne derler biliyor musun?
Aa, boyadı beni.
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var mı?
Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Şimdi ben bir kahve yapmak istiyorum, yeter artık.
Bana var mı?
Yok ben tek bir...
Anne bana da yapar mısın?
Hayır, siz kahve içemezsiniz.
Cimri diyorum, inanmıyorsunuz. Cimri.
Kahve kahve. Bak bırakır mısın? Ya lütfen verir misin ya?
Hadi yak bakalım. Hadi yak, hadi yak.
Al. Burada.
Aa benim fişim gitti.
<laughs>
Ver ver, tak tak lütfen.
Sana fiş yok.
Tak tak. 10 lira
Yok.
Takmıyoruz. Al bakalım.
Tamam bırak.
aidatı öderim. Aidatı ben öderim. Bu arada ödül ne?
Ne? Ödüllü.
Ödül, aa, bir tane huysuz bir tane komşumuz var ya. Çok böyle huysuz, böyle bakıyor bize.
Evet.
O komşumuza soralım mı?
Evet.
Ödülü.
Evet.
Evet, ben
İsmi neydi?
Komşu komşu.
de ondan şikayetçiyim Ali.
Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey.
Ali Bey komşu.
Ali Bey komşu.
Ali Bey komşu.
Ali komşu. O ben.
Çok şey, biraz edepsiz biliyor musun?
Ali Bey.
Ali Bey komşu.
Ali Bey yönetici hiçbir şey yapmamıza izin vermiyor. Aha geldi.
Aha geldi.
Ali Bey ödül kaç TL acaba?
Ali Bey komşu.
Şaka yaptım.
Benim sizin gibi komşum yok.
Biz de senden
Ben sitede yaşıyorum.
Sen nasıl yöneticisin? Işık yok sitede, ışık.
nerede?
Aidatını öde.
Asansörde kaldık o gün, ben ödüyorum bütün aidatları zaten.
Ayda ödül. Futbol oynayamıyor çocuklarımız.
Biz senden hiç memnun değiliz yani.
İstifa!
Çocuğumun, bir saniye.
İstifa!
Çocuğumun tüyleri çıktı.
İstifa!
Artık oyun oynayamaktan evden kaldı.
Var!
Niye korkuyorsun oğlum?
Külleri çıktı, külleri.
Yönetici suyu kapattı zannettim.
İşte tüyleri çıktı, tüyleri.
Yok, suyumuz var.
Kuyruğu falan çıktı.
Tamam.
Yönetici bey, ödülümüz ne kadar?
1000 TL.
Güzel güzel, iyi, bu ara biz elektriği de öderiz.
Yaşasın evime yaşıyor.
Bu
Yönet.
Aa evet o
ödemiyor. Bu
Bir şey diyeceğim.
demiyor.
çok fena.
Müteahhit siz misiniz?
Komşu o gün ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Biz tam böyle markete gidiyorduk. Bize dedi ki çıkın gelmeyin bir daha siteye dedi.
Ne? Müteahhit siz misiniz?
Evet.
Yumurta kolisiyle evimi niye yaptınız sorabilir miyim? Bura karton, benimki yumurta kolisi. Buradan bile malzemeden kaçmışsınız. Sizin gibi yönetici olmaz olsun. Yönetimden mesaj geldi, uyuyak.
Uyuyak.
Uyuyak mı?
Uyuyak hadi hadi.
Ben uyumayacağım.
Gece 12 oldu, yönetim mesaj attı.
Ben çocuğumun karnını doyuracağım. Otur anneciğim sen.
Bunun karnı doymuyor ki.
Benim
Ben
Kurt var bunda.
karnımı doyur.
sana ne getirdim?
Gece 12'de kendini Icardi Messi zannediyor, evde koşuyor.
Hadi.
Artık var ya, ben bu yönetici Ali Bey var ya, onun yüzünden artık biz bittik yani.
O bizi gale almıyor.
Sana ne yemek yaptım?
Ne yemek yaptın?
Hazır mısın?
Evet.
Zeytin, peynir. Çok güzel.
Canım komşum, onları yeme. Gel ben sana tost yapayım, olur mu?
Bana da yapar mısın?
Olur.
Harbi mi?
Bana da yapsa.
Ben tostu sevmiyorum.
Hadi tost yap sen.
O zaman başlayalım. Malzemelerimiz burada. Hemen açıklıyorum malzemeleri.
Azıcık ben zeytin peynir yiyebilirim değil mi?
3 meyve suyu, 2 tane çift dilimli kaşar, 3 tane 4 tane sandviç, 1 besel, 2 mayonez, 1 renk sos.
Ben canga yiyeceğim ya.
O zaman başlasın. Halil İbrahim sofrasına.
Güzel.
Anne gerçekten komşu momşu bırak da benim tostum gerçekten ünlü değil mi?
Gerçekten Salim'in tostu efsane.
He, size tostla ilgili bir anı anlatacağım. Bu anı gerçek.
Allah'ım anneme dönüştü bu da ya.
Anne al.
Annem bıraktı anı anlat değil mi?
Şimdi bir saniye.
Anı anlat.
Salim çok acıktım, hadi yap.
Abim bir saniye.
Tost gözükmüyor ki.
Bu gerçek hikaye. Kuzenlerimiz bize geldi.
Öbürleri yalan mıydı? Ha.
Dedi ki abim bana.
Size sos istiyor musunuz yönetici bey? Ama size yok. Siz ilk önce yumurta karışını değiştirin.
Bir saniye. Abim dedi ki size tost yapayım mı? Ben de hemen dedim. Yap dedim. Sonradan geldi bu. Benim tostumun içine mayonez koymuş.
Kahve yapayım mı sana?
Yok, teşekkürler.
Evet, şimdi tarifini veriyorum. Gerçekten bütün sülalemiz bu tostu beğendi. Herkese yedirdim. Canı gönülden helali hoş olsun diyorum. Şimdi tostumuzu açıyoruz. Ama biraz bu ekmek biraz şey olmuş. Dilimli tost peynirimizi alıyoruz. Önce o değil. Önce üstüne yağ sürüyoruz. Kaşarlarımızı koyuyoruz. Ama ihmal etmiyoruz sevgiyi. Sevgiyi kaşarlara doğru iletiyoruz.
Bir kilo kaşar koydu.
Kaşarım benim.
Kim?
Bir kilo kaşar.
Sizin gibi fakir değilim ben. Ben zenginim. Sonra beselimizi alıyoruz. Canı gönülden sürüyoruz. Böyle üstüne doğru. Anam ısınmış bu arada. Bu arada bu ben elektriği yakmıyorum arkadaşlar.
Ne olmuş 127 lira.
Kombiden gelmiyor. Tost makinesiyle ısınıyorum.
Komşu ya zam geldi, haberin olsun ha. Peki meyve suyu bize var mı komşu?
Var tabii ki de, ben güzel birisiyim.
Ay ne kadar eli bol ya.
Siz beni yanlış tanıttınız bütün
Huysuz.
Huysuz, onu biliyorum zaten.
millete.
Bu var ya o gün ne yapmış biliyor musun?
Arkamdan konuş.
Ne yap?
Tövbe tövbe.
Evde sen son ses müziği aç.
Aa.
Bir de ağlıyormuş.
Ben sevgililerimi
Aa.
Ben huysuzum ve diyormuş.
getirmiştim eve bundan.
Çok şımarığım diyormuş.
Abo.
Huysuzum diyormuş. Ben çok huysuzum.
Dedikoducular.
O yan komşularıma diyormuş ben neler yapıyorum.
Bunları hiç sevmem. Dedikoducu bunları.
Hı?
Bunu işe çağırmışlar.
Tövbe, arkamdan konuşuyor hala.
İş görüşmesine gitmiş.
Utanmaz ya.
Ne yapmış?
Ne iş görüşmesi?
Hı?
Ne? Hadi tahmin et.
Şımarıklık.
Oy!
Huysuzluk.
Şu.
Örümcek adam olacakmış.
Ay düşüyordu.
<laughs>
Ağzınızı açar mısınız?
Huysuz komşu.
Size bir şey diyeyim mi? Bu tostu.
İş görüşmen nasıl geçti? Örümcek adam olacaktın ya.
Uy.
Lan dediler ki senin yüreğin yetmez ona. Gel bizim kalbimizle başla.
Benten mi ol dediler.
Hayır.
<laughs>
Uy.
Dedikoducu engelleyici derneği ol dediler. Ben de size karşı savaşa başladım.
O yüzden kendini engelliyor.
Tabak getirin. Tabak, tabak, tabak. Bak size burada yemek yapıyorum. Tabak.
Tabak al.
Arkadaşlar. Oh my god.
Yavaş ya.
Ye bakayım Kuzey, tadına bak bakayım.
Geç otur anneciğim şöyle.
İkinci şeyimiz nerede?
Ben de bebek gibiyim. Ben şey yiyorum.
Bu arada meyve suyu bankamızı açmış.
Hani nerede?
Açıyorum.
Acıktım hadi ya.
Açıyorum, ses geldi, ding sesi. Var mısınız?
Çikolata yedim. Evet.
Büyük mü hissediyorsun?
Link değil ya o.
Bak.
Think dedi.
Açtım.
Şu pişmişi bana ver. Of of of.
Oh my god.
Sonra içerim yemek. Ne yaptın sen ya?
Of of.
Bu nasıl bir tost ya?
Getir getir getir.
Yarısı orada.
Getir getir getir. Sen bunun tadını bilemezsin. Bak bu kaşar.
Oğlum bana kaşar peyniri koymamış ki bu hiç.
Çok koydum.
Al.
Kendime 3 tane koymuşsa 2 tane. Arkadaşlar bu içeceğim bende çok büyük etkisi vardı. İlkokula giderken ilk defa anlatıyorum. İlkokula giderken bunu içtiğimde ilkokul anılarımı hatırlıyorum arkadaşlar. Çünkü ilkokulda annem beslenmeme bunu koyuyordu.
Yemiyor mu bunu?
Hatırlar mısın anne?
Akdeniz. Akdeniz! Ama gerçekten gerçek bir hikaye.
Gidiyorsun değil mi? O zamanlara gidiyorsun.
Evet. Kıza evlenme teklif etmiştim ilk gün. Birinci sınıfta.
Evet, birinci sınıfta her gün düğün yapıyorlardı size.
Sonra sosyal medyada bir tane şey şifremi onun şifresi yapmıştım.
Amcım sen benden aldın, ben de senden aldım.
Sonra unutmuştum. Hey gidi günler.
Öğretmenin artık dedi ki bir gün bir duydum, veliler bana dedi ki Meral Hanım Salim'le dedi <laughs> Eylül'dü kızın ismi.
Anne şunu keser misin?
Ay niye verdiniz ya?
Her gün dedi öğretmenleriyle birlikte arkadaşları dedi kınayla düğün yapıyormuş dedi. Ay bir utandıydım.
Tabi arkadaşlar damatlık biz. Renzo isteyen var mı?
Abim bana bir kere yok yok.
Ben istiyorum.
Abim bana bir kere Kral Şakir kartları vermişti. Bana da Canan çıkmıştı. Sonradan benim de bir tane hoşlandığım kız vardı.
Canan'ı seviyorum.
Aa.
Canan'la hoşlandığın kız ne alaka oğlum?
Ben o hoşlandığım kıza Canan'ı verdim.
Hoşlandığın kızı Canan'a verdim. Canan'ı...
<laughs> Hayır.
Ben de Kral Şakir'i hoşlandığım kıza verdim. Ne kadar komik.
Hoşlandığım kıza Canan'ı verdim. Sonra kız benden de hoşlandı. Sonra sevgili olduk. Kral Şakir, Kral Şakir, Kral.
Kral Şakir kartlarıyla sevgili oluyorlar.
Sen bana hiç peynir koymamışsın.
Ben annemin yüzüklerini alıp oluyordum kızla.
Ne dedi?
Gidiyorum ilkokula. Bekleyin.
Gitti.
Ne yapıyor bu?
Harbi gittim.
Oh ayağım.
Anne ayağım
Ayağım.
Doydunuz mu?
Ayağım.
hayır.
Doydunuz mu?
Doyduk, ellerine sağlık komşu.
Teşekkürler. Allah'a şükür olsun.
Ben doymadım. <laughs>
Uyuyor.
Sen doyma kardeş.
Uyuya ne anne? Uyuya.
Size
Bibiş sen ne yaptın?
Bir saniye.
beste söylemek istiyorum.
Hadi. Hadi. Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla. Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi.
Bence bütün takımlar hepimizin kahramanı.
Anne Allah.
Ana süper hero.
Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Bam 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 bam. Sözlük gün yanı. Ahret yüzüne.
Nasıl?
Yaralandım sanma. Düşen düşene. Ben buradayım. Sen benden git.
Ben buradayım anası. Salim bu şarkıyı ben dinledim de bu şarkı öyle değil ki sen attın şu anda
Evet.
Ben şey coverladım.
hep.
Şimdi ben bir yarışma yapmak istiyorum.
Anam dedi, kurban olurum yavrum
Bir saniye.
Ana parmaklar
Ne
yavrum.
altında.
oluyor bunlara ya? Ben bir yarışma yapmak istiyorum.
Ne yarışması? Survivor.
Ben en acı cipsi getirdim. Doritos Flamin' Hot.
Burayı mı bir de söyleyebilirsen.
Bunu yeme yarışması yapacağız, tamam mı?
Hayır.
Acı çıkan 1-0 2-0.
Acı değil, hepsi acı onun zaten.
Hepsi acı.
Risk değil bu.
O ben acıdan acı macı bu nedir?
Acılara yürüyorum. Ali sürme.
Abi bu küçük.
Oğlum o kadar da değil, çok acı.
Küçükten gelmez.
Değil.
Ah.
Lan ya!
Ama arkadaşlar siz de yiyin.
Abo!
Siz de yiyin.
Lan yandım vallahi.
Oh!
Hoppa attım.
Kuzey ne yaptın sen?
Bir de yiyebilse. Şey değil mi, ben tost yedim ya.
Kuzey çok kötü. Yemem.
Arkadaşlar susadım.
Yemem.
Ver.
İyi.
Aa yemem. Sen acı sevmiyorsun fazla, nasıl yiyorsun? Cips olsun değil mi? İyi değil.
Ay Kuzey, deneme sınavını aldım ben senin. Arkadaşlar Kuzey deneme sınavına girdi, onun sonuçları şu an cebimde. Açıyorum bakıyorum, gerçekten bunlar gerçek. Toplam 50 soru. 50 sorudan 11 yanlış var.
Bardak var.
Evet, 11 yanlış. Türkçe 15 sorudan 11 doğru 4 yanlış. Sınava 35.000 kişi girmiş ve Kuzey Türkçeden 7191. olmuş. Matematik 15 sorudan 8 doğru 7 yanlış. Kuzey 35.000 kişinin arasından 8771. olmuş. Fen bilimleri 10 soru 10 doğru. Kuzey 35.000 kişinin içinden birinci olmuş. Sosyal bilgiler 10 soru 10 doğru. Kuzey 35.000 kişinin içinden birinci olmuş.
Ama Kuzey'in orada matematikte kaydırma yapmış kendisi de dedi.
Kaydırma yapmış. Matematikte kaydırma yapmış. Ne yaptı? Elim mi titredi?
Normalde sıfır yanlış.
Benim bacaklarım kütledi.
Yanıyor.
Bacaklarım ağrıyor.
Yanıyor mu? Bak bence çık.
Harbi çık Kuzey.
Anam.
Bak git elini yüzünü yıka.
Kuzey bizim bir çikolatamız olacaktı. Nerede o?
Annem yedi.
Yemin et. Onun içine 2 tane çikolata, onu da mı yedin?
Ama kahveyle yedim.
Kuzey, Eti Canga var orada.
Çikolata.
Onu da yedim.
2 tane çıkıyordu. Hatta ben dedim ki de bu çocuk dedim bana niye 2 tane çikolata almış dedim.
Bir şey diyeyim mi? Onun 30 lira o çikolata.
Salim sevgilin var mı? Doğruyu söyle bana.
Bir şey diyeyim mi?
Bak doğruyu söyle. Bir anne olarak bana doğruyu söyle.
Ben size doğruyu söyleyeyim mi?
Ben herkese doğruyu. Kuzey sen benim
Ben senin annenim.
Ben abiminkini biliyorum.
hayatımı biliyor musun? Ben sana bir şey diyeyim. Ben sana hiçbir şeyimi anlatmıyorum.
Biliyor musun? Var mı? Nerede gördün?
Buna hiçbir şeyimi anlatmıyorum.
Adresini biliyorum, ismini biliyorum ama söylemek istemiyorum.
Ben de yalan söylüyor. Anne sen bak.
Niye işine geldi mi abini söylüyorsun ya bana?
Yalan. Yalan yalan. Anne sevgili değiliz arkadaşız.
Nasıl yani?
Anne sus. Sus ya. Sus.
Tamam.
Sus.
Çek elini.
Ben de seninkileri söylerim.
Aa söyle söyle, anlat anlat hadi.
Söyleyeyim mi kimle anlaşırsın?
Hadi hadi.
Onu söyleyeceksen o eski okulundaydı.
Hayır hayır.
<laughs> Bir şey diyeyim bak, ben kendim biliyorum, buna söylemiyorum. Ben buna şaka söylüyorum.
Tamam söyle.
Gerçekten kendimi söylüyorum. Seni söylemeyeceğim.
Bence var ya siz ne yapın biliyor musunuz? İkiniz, sen ne biliyorsan bununla ilgili bana söyle, sen de bununla ilgili.
Anne flört diye bir şey var, sevgili diye bir şey var. Flört böyle değil.
Tam flört de aynısı.
Flörtle sevgili aynı.
Bak flört şey ve sevgilice konuşma. Ben 100 kişiyle öyle konuşuyorum zaten. O zaman 100 tane sevgilim olur.
Nasıl ya?
Aynı anda.
Ben şu anda yanıyorum.
O su sesi var ya.
<laughs>
Tamam açıyorum şey. Daha WhatsApp'ta var.
Yok.
Var ya sen aşık olamazsın.
Ben bir şey demek istiyorum.
Ben aşık oluyorum, sonra bir gün sonra
Ben bir şey demek istiyorum.
Ama bir gün birine bir
soğuyorum.
Bir saniye anne,
aşık olursun.
Olmuştum.
ben bir şey demek istiyorum.
Oldun mu? Nasıl? Aşk nasıl bir şey? Anlatır mısın bana?
Arkadaşlar.
Hadi aşkın bana tanımını yap.
Telefonun başından ayrılmazsınız. Full onu düşünürsünüz. Öbür şeyler umurunuzda olmaz. Bu kadar.
Aşk nasıl bir şey biliyor musun? Hayatta insan bir kere aşık olur. Aşk onsuz böyle duramazsın.
Karnım ağrıyor.
Her baktığın yerde onu görürsün.
Aa!
<laughs> Ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ne diyeceğimi unuttum.
Bir şey diyeyim mi? Benim bacaklarım ağrıdı.
Bacağın mı ağrıdı?
Evet, sabahtan beri diyorum.
Çık istersen.
Çok küçük. Şurayı yıkak.
Çok küçük mü?
Ev birleştirek mi?
Bak gel.
Hayır, birleştiremeyiz. Ya hayır ya, yapma şu evimizde. Lütfen.
Ben kısmetse olarak katılsam belki şöyle yaparım.
Bu arada ben Kısmetse Olur'u izliyorum arkadaşlar.
Hani giriş müziği var ya. Bir saniye.
Sedat'ı seviyorum. Gerçek.
Ben paraya bakmam, aşka bakarım. Bana güzel bir kız getirin, her şeyi yakarım.
Brawl Stars oynayalım. Birinci haftada eğlenir bu.
<laughs>
Bana PUBG oynayan bir kız lazım. Bana PUBG oynayan bir kız getirin. Herkesi pıt pıt yapalım.
Pıt pıt yapalım ne oğlum?
Kardeşim çıkarsan ikimiz Wednesday izleriz. Başka bir film izleriz.
Bana Wednesday izleyen bir abim lazım.
Anne sen de Şahmaran izlersin.
Ben nasıl kaynana olurum Salim? İçinden geçeni Ne kıskanacağım senin eşini.
Kıskanç.
Ne kıskanacağım?
Kıskanç.
O benim evladım gibi olur.
İyi değil. Aa, çıktı, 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 eli çıktı, eli çıktı, eli çıktı.
Çıkma oğlum. Çıkma.
Anne dışarıda, dışarıda, kafası dışarıda.
E bizim de kafamız dışarıya çıktı aşkım. Ya hayır yapma ya.
Sallama. Canım sıkıldı. Tavana çıkarım.
Ana.
Ay.
<laughs>
Benim tuvaletim geldi. Gel.
Geldi. Tuvaletin mi geldi?
Geldi.
Çıkabilirsin geldiyse. Tuvaletim geldi diyor.
Çıkmadan önce
Ya hayır ya, hayır ya. Çık git. Kuzey sen de yan tarafa geç.
arkadaşlar sizi seviyorum.
Oradan geçemezsin.
Öldüm.
Şuradan geç. Geç.
Hayır, deneyim deme.
<laughs>
Aa!
Aa! Ali evimiz gidiyor.
Ev yıkıldı. Bir saniye ben oraya geçiyorum.
Satılır.
Aa, bir şey attı. <laughs> Salim ev.
Salim ev.
Satılık yazmış. <laughs>
Salim ev satılık.
Dedenle güreşen ben değilim.
Kuzey geçemezsin.
Köydeki adam benim.
Kuzey geçemiyorsun.
Geçemedim, kaldım.
Eviniz
Kaldı Kuzey.
Aç şurayı.
Kuzey kaldı.
Gerçekten kaldım.
Kuzey geç.
Anne gelemiyorum.
Oğlum geçsene.
Aç şurayı.
Eviniz restorasyona girmişti.
Yan dön yan.
Anne aç.
Ali.
Anne aç şurayı.
Yan. <laughs>
Anne aç şurayı aç.
Oğlum geçsene.
Ne?
Geçin.
Vinçle yıkıyoruz evini.
Ay evimiz gidiyor. Yapma Salim.
Tarafa geçeceğim.
Hayır. Olmaz. Ne yapıyorsun sen? Geç annem sen de şöyle ya bir. Ay evimiz gidiyor.
Ben kaldım burada.
Yan geçersin. Gitti.
Evinizi başınıza yıkacağım.
Aa! Ali!
Yakaladık.
Ay!
Son anda çıktım.
Sizi siteden atıyorum.
Hadi baba.
Hayır! Hayır!
İkisi de elendi.
Hayır, elenmedik.
Evimizi yıktı. Hain yönetici.
Devam edebiliyoruz.
İkiniz de kazandınız.
Oley!
İstifa ediyorum ben bu işten.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Mutlu kalın.